Yüce Allah'ım, bizler layık-ı vecihiyle senden istemeyi bilmiyor, dua etmekte aciz kalıyoruz. Buna rağmen sen bize nice lütuf ve ihsanlarda bulunuyorsun. Allah'ım, sen gönlümüzden geçirip de istemeyi bilemediğimiz şeylerden hakkımızda hayırlı olanları bizlere ihsan eyle. Allah'ım, cennette cemalini görmeyi lütfeyle. Kimi yüzlerin kara, kimi yüzlerin ak olacağı o günde mahcup yüzlerimizi karartma Allah'ım. Allah'ım, aşkınla yanan gönüllerimizi nar-ı cehennemden azad eyle. Amin.